Astana Opera Tiyatrosu'nda özel bir gala var. Kazak operasını sevenler bu operayı çok iyi biliyorlar. Bu opera yarım asırlık tarihe sahip ve başka birçok Kazak operaları gibi gerçekten muhteşemdir. Peki bu akşam büyük salonun sahnesinde olup bitenleri özel kılan şey nedir acaba? Çok basit. Bu Aysulu operasıdır. Onu benzersiz kılan şey Kazak Opera Galerisindeki ilk ve şu ana kadar tek komik opera olmasıdır.
Орындалсын арман тілек ойларың, той үстінде тәтті күнде, тәтті күнде. Жас жұбайлар, шат күліңдер, шат күліңдер, ән салайық, би билейік, би билейік, шарықтасын шатты күндер, шатты күндер.
Komedi her zaman sizi gülümseten, sıcak duygular uyandıran ve hoş bir izlenim bırakan net, hafif bir olay örgüsüne dayanan eserdir. Astana Opera Tiyatrosu sahnesinde birçok komik opera sahneleniyor. Ancak seyirciler Aysulu komedisini gözlerinde ışıltıyla seyrediyor. Çünkü olay örgüsünde yaşanan değişimler ve dönüşler o kadar tanıdık ki hafızanın derinliklerinden her kişiye ait özel anlar ortaya çıkıyor. Kişinin gençliğine ya da ebeveynlerin, büyükanne ve büyük babalarının gençliğine dair anlar yaşatıyor. Aysulu operasındaki olay geçen yüzyılın 60'lı yıllarında Almatı'da gerçekleşiyor.
Это прогулка в прошлое.
Bu geçmişe seyahat. Sovyet dönemi. Almatı benim en sevdiğim şehir. Özellikle Almatı'da yaşayanlar muhtemelen bunu hissedecektir. Bu atmosferi farklı şekillerde yaratmaya çalıştık ve umarım başarılı olmuşuzdur. Tabii ki seyirci değerlendirme yapacak. Yalnızca seyirci doğru değerlendirme yapıyor.
Конечно, зритель верную оценку дают только зрители.
Это наша своя казахская
Bu bizim yani Kazak operasıdır. Kazak bestecilerinin tarihteki tek komik operası olduğundan oldukça ilgi çekiciydi. Bu elbiseler ve saç stilleri çok enteresan. Onları anne babalarımızın fotoğraflarında görüyorduk. Yanılmıyorsam o dönemden kalma apartman daireleri hala mevcut.
И, по-моему, если не ошибаюсь, до сих пор такие же квартиры, которые вот
Sanki anne babamız da böyle hissetmiş ya da öyle yaşamışlar. Bu atmosferi solumuşlar. Sanki ebeveynlerimizin gençliğindeymiş gibi bir his var içimde. Öyle bir duygu var.
Да, вдыхали эту атмосферу, как будто в молодость своих родителей попали. Такое ощущение.
Aysulu'nun sadece seyirci tarafından değil, yapımda çalışan devasa ekip tarafından da gözlerinde ışıltıyla algılanması gerçekten enteresandır. Görev sahne yönetmeni, müzisyenler, şarkıcılar ve tabii ki set tasarımcıları için olağan dışıydı.
В последние годы в основном мы работали над историческими спектаклями, национальная тоже опера, и казахская, и западная.
Son yıllarda tarihi operalar ağırlıklı çalıştık. Milli opera hem Kazak hem Batı operası da var. Aysulu operası ise çok modern.
Это очень современное.
1960'lı yıllara ait olsa da yine de çok modern.
Даже если это 60-е годы, но тем не менее это очень современное.
Özellikle kostümlerde ve set tasarımında da tabii ki.
Особенно в костюмах.
Ama özellikle kostümlerde, saç modellerinde, makyajda moderniteyi görebilirsiniz.
Ну и в сценографии, конечно, тоже. Но в основном костюмы, прически, макияж,
Kostümlerin yanı sıra çantalar, ayakkabılar ve aksesuarlar da vardı.
дополнительно костюмы, сумочки, обувь, аксессуары.
Bu nedenle tabii ki hatırladık ve hatta hayal etme ve eskizler üzerinde çalışma sürecinde olabildiğince teknik olarak hissettik.
Поэтому, конечно, она нам запомнилась, и даже в процессе фантазирования и работы над эскизами это, ну, максимально даже чувствовалось технически.
Важно было для нас передать атмосферу, дух времени, эпоху, показать
Atmosferi, zamanın ruhunu, dönemin ruhunu aktarmak, insanlar arasındaki ilişkileri göstermek, o zamanın karakterini göstermek.
отношения между людьми, показать характер того времени, показать
Senaryoda belki gündelik yaşamın özelliklerini göstermek ama gündelik yaşamı anlatmadan, gündelik yaşamın betimleyici bir tanımını vermeden, eseri resimlemeden abartıya kaçmamak bizim için önemliydi.
сценографию, показать особенности быта, может быть, но не впадая в бытовизм, не преувеличивая, не давая там описательную вот характеристику, не иллюстрируя произведение.
Sahnede gerekli atmosferi yeniden yaratabildik. Opera süresince yüksek düzeyde sanatsal tasarım ve ışıklandırma etkileyiciydi. Şehir ve köy hayatından gerçekçi kesitler, birçok ayrıntı, her şey profesyonellikle ve hatta biraz daha fazla sevgiyle yapıldı.
Я сама очень люблю эпоху 60-х, неважно, это советское время или на Западе.
Şahsen 1960'lı yıllar dönemini çok seviyorum. Sovyet coğrafyası mı, Batı mı önemli değil ama genel olarak tabii ki Sovyet döneminde sanatta sosyalist gerçekçilik vardı.
В основном, конечно, в советское время это было соцреализм, очень все, наверное, в основном опиралось на комфорт, консерватизм, удобство.
Muhtemelen her şey esas olarak rahatlık ve muhafazakarlık odaklıydı ve renk yelpazesinde sınırlılık hakimdi.
И в цветовой гамме это было достаточно сдержанно.
Ну, задумки наши, в принципе, все, практически все вошли, но в процессе работы было много изменений.
Genel olarak hemen hemen bütün fikirlerimizi entegre edebildik. Ancak çalışma sürecinde birçok değişikliğe gidildi.
И в режиссерской, собственно говоря, канве менялись там и локации, и сцены, целые картины менялись.
Yönetmenin taslağında da aslında mekanlar ve sahneler değişti. Bütün tablolar değişti.
У нас там был изначально был зеленый базар.
İlk etapta orada bir yeşil pazar vardı.
Действие начиналось на зеленом базаре.
Olay yeşil pazarda başlıyordu.
Потом внутри железнодорожного вокзала Алматы, Алматы-2.
Sonra Almatı 2 tren garının içinde olaylar gelişiyordu.
Потом это уже стал перрон.
Sonra olay perona taşındı. Trenin gelişi, aslında trenin gelişini gösterdik.
Прибытие поезда. Ну, практически мы прибытие поезда показали.
Evet, özgün tren garı yaptık.
Да, вокзал получился просто аутентично.
Aysulu hakkındaki hikayenin bu yorumunda olay tren istasyonunda başlıyor. Baş kahramanlardan biri olan Serke, üniversite okuma hayaliyle şehre geliyor. Ama bir şeye canı sıkılmıştır. Bir hayalin peşinde koşarsa kolhozda çalışmaya devam eden sevdiği Aysulu'yu kaybedebilir. Sağlam karakteri olan Aysulu çok çalışkan, akıllı, hatta hiç azalmak bilmeyen hayran kitlesine sahip güzel bir kızdır. Serke'nin hayalini ne pahasına olursa olsun gerçekleştirme ve aynı zamanda sevdiği kişiyle arasındaki duygusal bağını koparmama çabası sonuçta birçok karakterin içine çekileceği tuhaf yanlış anlaşılmalara neden olan büyük bir karışıklığa dönüşüyor. Ama tabii ki her şey mutlu son, yani üçlü düğünle bitiyor.
Опера «Айсулу» легкая, и, я думаю, совершенно будет понятно всем зрителям, потому что действие происходит в прошлом веке, и действие разворачивается в советском Казахстане на фоне поднятия целины.
Aysulu operası hafif bir eserdir. Bence bütün seyirciler tarafından anlaşılır olacaktır. Çünkü olaylar geçen yüzyılın ortalarında gerçekleşiyor. Zaman Kazakistan'da bakir topraklar politikasının gündeme geldiği yıllardır.
Вот, поэтому здесь задействованы такие персонажи, как тракторист, милиционер, председатель колхоза.
Bu nedenle sahnede traktörcü, emniyet memuru, kolhoz başkanı gibi karakterler yer alıyor.
Я думаю, что, конечно, сам финал, он даст очень многим как бы просто хорошее настроение.
Bence eserin finali birçok kişiye keyifli anlar yaşatacaktır. Seyirciler tiyatrodan neşeli ayrılacağına inanıyorum.
Люди уйдут со спектакля с приподнятым настроением.
Aysulu operası merkezinde gençlik, ergenlik maksimalizmi, birey olarak gelişme, kendini arama ve tabii ki aşk arayışının da dahil olduğu tanıdık, anlaşılır ve herkese yakın olan her şeyi içeren bir hikayedir. Mizah, samimiyet ve milli özellikler bu hikayeyi daha hoş, daha renkli, hatta bazı açılardan neşeli hale getirdi. Ana ve ikincil karakterler açısından olay daha da zenginleşiyor.
Очень много событий, событийного ряда, как у нас говорят.
Bizde olay örgüsü diyorlar. Pek çok olay var.
Мы искатели события, особенно режиссеры, мы искатели событий.
Biz olay arayanlarız. Özellikle de yönetmenler. Biz olay arayanlarız.
Из мельчайших атомов мы должны найти события.
En küçük atomlardan olay bulmamız gerekiyor. Bu zordur. Çünkü trajik bir operada solist 5 dakika boyunca arya söylerse orada hiçbir şey olmayabilir.
Это сложно. Потому что, например, если в трагическом спектакле солист поет арию 5 минут, там может и не происходить ничего.
3 hareket değil mi? Oturdum, kalktım, uzandım, ağladım değil mi?
Три задачи, да? Сел, встал, лег, поплакал, да?
Ancak bir komedide 100 hareketi tamamlamak 5 dakika sürer.
А в комедии 5 минут, там 100 задач должны успеть.
Oyundaki pek çok hareket, canlılık ve dinamizmi oyuncular denediler. Evet, tabiri caizse bunlar komik operanın, hatta modern operanın kendine özgü zorluklarıdır. Ancak son derece profesyonel sanatçılar bu zorlukları seyirciler tarafından fark edilmeden onurlu bir şekilde aştılar.
То, что лестница, надо еще перед арией надо выходить, то есть подниматься, потом спускаться, потом опять подниматься на эту.
Burada bir merdiven bulunuyor. Aryadan önce merdivene çıkmak gerekiyor. Yani yukarı çıkmak, sonra aşağı inmek, sonra tekrar yukarı çıkmak gerekiyor.
А это для вокалиста не очень удобно, потому что дыхание поднимается, как-то все должно быть в меру, ты должна рассчитать свое дыхание и как-то себя в порядок привести, чтобы перед пением.
Ve bu vokalist için pek uygun değil. Çünkü merdivene inip çıkarken nefes yorulabiliyor. Bunun için bir şekilde her şey ölçülü olmalı. Arya söylemeden önce nefesinizi hesaplamalı ve bir şekilde kendinizi hazırlamalısınız.
Вот такая сложность была. И то, что мы поднимаемся на второй этаж в первом акте, это тоже сложновато, тоже дыхание поднимается, надо заранее подготовиться, все вовремя сделать, а то в комических операх задач много же, чем, например, в драматических.
Şöyle bir zorluk yaşadık. İlk perdede ikinci kata çıkmamız da oldukça zor. Aynı zamanda nefesinizi kesiyor. Önceden hazırlanmanız gerekiyor. Her şeyi zamanında yapmanız da gerekiyor. Komik operada tam tersine dramda olduğundan çok daha hareket vardır.
Поэтому очень много задач, в этом и есть сложность комической оперы.
Bu da komediyi daha zor kılıyor.
Опера, хотя комическая, но образ Айсулу, она более серьезная, она больше такая серьезная девушка с характером.
Opera komedi olsa da Aysulu karakteri ciddiyetten yoksun değildir. Daha çok karakter sahibi, ağırbaşlı, biçer döver operatörlerinin lideri ve çok dürüst bir kızdır.
Она же все равно руководитель своих комбайнеров и правдивая.
Aysulu karakteri de bu şekilde.
Вот такой характер у нее получилось.
Astana Opera Tiyatrosu sahnesinde Aysulu Operası'nın müzikal versiyonu Kazakistan halk sanatçısı Abzal Muhittin tarafından uyarlandı. O da komedi türünün en zor tür olduğunu, ciddiyet gerektirdiğini doğruluyor.
Иногда, к сожалению, в классической опере мы наблюдаем дисбаланс, потому что музыка настолько самодостаточная, она как бы забирает на себя внимание, и не совсем бывает ясно, что можно потерять, скажем, действие, да, ниточку вот эту.
Ne yazık ki bazen klasik operada dengesizlik gözlemliyoruz. Çünkü müzik o kadar kendi kendine yeterli oluyor ki dikkati kendi üzerine çekiyor gibi görünüyor. Orada hareket sergilendiği zaman kontrolün ne zaman elden gideceği belli değildir.
Здесь это становится вообще главной целью.
Burada asıl amaç bu oluyor.
То есть зритель должен все время следовать сюжету, потому что сюжет развивается очень быстро.
Seyircinin olay örgüsünü her zaman takip etmesi gerekiyor. Çünkü olay örgüsü çok hızlı gelişiyor.
Aysulu operasının bestekarı geçen yüzyılın Kazak müziğinin klasiklerinden biri olan meşhur Sıdık Muhamecanov'tur. Onun Aysulu operası 60 yıldır seyircilerin gönlünü fethetmeye devam ediyor ve birçok yapım yönetmenine deneme yapma konusunda ilham veriyor. Yani bu operanın özgün hali çıktı çıkalı en az 10 farklı yorum sahnelendi. Bir zamanlar tiyatro yönetmenlerinden biri operadaki olayı 21. yüzyılın 10'lu yıllarına taşımayı dahi denemişti. Aysulu operasının Astana Opera Tiyatrosu'ndaki prömiyeri tabii ki bir dereceye kadar bir yorumdur. Ancak bu sadece kendi vizyonunu ifade etmek için orijinalinden uzaklaşmak için yapılan bir girişim değil. Bestenin günümüzde nasıl olabileceğini hayal etmek için yapılan bir girişimdir.
Дело в том, что материалы, музыкальные материалы этой оперы были, к сожалению, утеряны.
Aslında bu operanın müzik malzemeleri ne yazık ki kaybolmuştu.
Когда я разговаривал с библиотекарем, с хранителем театра оперы Абая в Алмате, он сказал, что эти ноты были переданы в ТЮЗ, и то ли пожар был, то ли под водой остались эти ноты.
Almatı'daki Abay Opera Tiyatrosu'nun kütüphanesiyle konuştuğumda bu notaların çocuklar tiyatrosuna gönderildiğini, yangından dolayı mı yoksa selde mi ne bu notaların, partisyonların kaybolduğunu öğrenmiştim.
В общем, те ноты, по которым это шла музыка раньше, они утеряны. И мы изначально восстанавливали по крупицам клавир сначала, восстановили клавир.
İlk etapta önce notalarını parça parça restore ettik. Önce notaları geri getirmeye çalıştık. Bu operanın ilk baskısı.
Это именно первая редакция этой оперы.
Bir sonraki aşama daha da zordu.
Затем следующий этап был еще сложнее.
Partisyon üzerinde çalışmak gerekiyordu.
Нужно было восстановить партитуру.
Daha önce çalınmamış bölümlerin orkestrasyonu ayarlanması gerekiyordu.
Какие-то номера, которые никогда не шли, нужно было оркестровать.
İşte son orkestrasyon bu gece 2'de tarafımca tamamlandı.
И вот последняя оркестровка была завершена мною сегодня ночью в 2 часа ночи.
Bu bugün sizin dinleyeceğiniz son finaldir.
Вот, это самый финал, который вы сегодня будете слушать.
Aysulu Operası'nın Astana Opera Tiyatrosu'ndaki galası kapalı gişe gerçekleşti ve Abzal Muhiddin'in de bundan hiç şüphesi yok gibiydi. Henüz hazırlık aşamasındayken o ortaya çıkan eserin prömiyerden sonraki kaderinin nasıl olacağını düşünüyordu.
В этой постановке я постарался максимально упростить оркестровку.
Bu versiyonda orkestrasyonu olabildiğince sadeleştirmeye çalıştım ve bunun ileride bu operayı daha mobil hale getireceğini düşünüyorum.
И я думаю, что это позволит в будущем сделать эту оперу более мобильной.
Yani bu opera seyahat edebilecek ve diğer tiyatrolarda da sahnelenebilecek.
То есть она сможет ездить. И ее смогут исполнять и в других театрах, и не только театрах, филармониях, потому что я убрал из партитуры редкие инструменты.
Sadece tiyatrolarda ve filarmonilerde değil, başka yerlerde de sahnelenebilecek. Çünkü nadir enstrümanları partisyondan çıkardım. Sıdık Muhamedjanov unik bir besteciydi. O kadar üretkendi ki onun müzik mirası şu anda idrak edilme aşamasında, incelenme aşamasındadır. Hiç şüphesiz ülkenin bestekarlık ekolünün kurucularından biriydi. Olağan dışı yetenek sahibi, cesur ve sürekli arayış içinde olan Sıdık Muhamedjanov sadece ilk Kazak komik operasının değil, aynı zamanda ilk Kazak oratoryosunun ve Kazak müziğinde orkestra eşliğinde icracılığın da bestecisidir. Astana Operası muhteşem, hatta dahiyane bir bestekarın anısına ve eserine saygı duruşunda bulunmaya karar verdi. Bunun için meşhur bestekarın Aysulu operasını seçti. Bu seçim çok başarılı olmuşa benziyor.